Bismillahirrahmanirrahim. Şu hakikat herkesce malumdur ki Anadolu'nun da Rumeli'nin de varlık sebebi Allah Resulüdür aleyhissalatu vesselam. Bu millet evladına fartı muhabbetinden dolayı ya o muazzez peygamberin adını ya da onun sevdiği isimlerden birini verir. Çocuğunu ilk mektepten önce onun getirdiği kitabı öğrenmesi için camiye gönderir. Ahlak yapısını onun getirdiği esaslara göre inşa eder. Neyin helal, neyin de haram olduğunu onun duyurduğu, bildirdiği hakikatlere göre belirler. Selçuklu, Osmanlı gibi cihan devletlerini onun ufkunda kurdu. 1000 yıl onun izinde yürüdü. Hasılı her nefiste o ki o yüzden varız dedi. Geçtiğimiz hafta Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ders veren, bu aziz milletin maaşıyla beslenen Uğur Kutay isimli tescilli İslam düşmanı, hepimizin uğrunda can feda etmeyi şeref addettiği Efendimiz, Peygamberimiz, ebedi önderimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a karşı kullandığı en hayasız iftiralarından dolayı bugün burada kıyamdayız.
Biz, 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 Resulullah'ın askeriyiz. Biz, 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 Resulullah'ın askeriyiz. Biz, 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 Resulullah'ın askeriyiz. Biz, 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 Resulullah'ın askeriyiz.
Hadisenin vuku ve idarenin haberdar edilmesi üzerinden bir haftalık bir süre geçmesine rağmen milletimizin varlık sebebi Fahri Kainat Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam ağır hakaretler savuran Uğur Kutay ihraç edilmediği, gerekli cezai süreç yürütülmediği için sağımıza solumuza bakmadan alemlerin efendisini savunmak adına meydanlardayız ve hak ettiği cezayı alana kadar meydanları terk etmeyeceğiz.
Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın.
İffet abidesi Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam en menfur ifadelerle hakaret eden Uğur Kutay'ın görevde tutulması başta bizleri var eden Rabbimize, sonra alemlere rahmet olarak gönderdiği Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam ve nihayet bu toprakları bize vatan eden ve Efendimiz'e nispeten Mehmetçik ismiyle remz olunup kanlarını akıtan ecdadımıza ihanet Küfre ve İslam düşmanlarına ödül olacaktır. Bayrağımızın hilali Rabbimiz, yıldızı Efendimiz'dir.
Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz.
Ne din, ne vatan, ne bayrak tanıyan, ağzından kin ve nefret fışkıran bu şahıs hakkında derhal gereken yapılmalıdır. Bizler üniversitelerimizde Uğur Kutay ve benzerlerinin ders vermesini asla kabul etmiyor, etmeyeceğiz. İlgili tüm kurumlardan kullandığı ifadelerin hesabını sormasını acilen bekliyoruz. Efendimizin aleyhissalatu vesselam namusunu muhafaza eden ümmeti bugün buradadır. Yaşadığımız müddetçe bedenimizle, öldükten sonra da onu ruhumuzla müdafaa etmeye devam edeceğiz.
Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın. Resulullah'a uzanan eller kırılsın.
Ey Uğur Kutay adındaki tescilli kafir! Bir daha söylüyoruz. Sen ey tescilli kafir, zerre kadar haysiyetin varsa Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam övdüğü kumandan olabilmek için kuşatma sırasında aylarca İstanbul etrafında toprak üzerinde yatan ve nihayet 29 Mayıs 1453'te Konstantiniye'yi İstanbul yapan ceddimiz Sultan Fatih'in fethettiği şehrimizden defol!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Biz, biz, biz! Fatihlerin nesliyiz! Biz, biz, biz! Fatihlerin nesliyiz! Biz, biz, biz! Fatihlerin nesliyiz!
Allah Teala bu açıklamamıza katılan, bizleri izleyen bütün kardeşlerimizden razı olsun. Bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la mahşer gününde Allah Teala'nın cemaliyle müşerref olabilmeyi bizlere Allah Teala ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İncin sen de sözün düzünü diyeceğim, İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen.
Muhammed yar Muhammed yar Muhammed yar Muhammed Muhammed.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan Uğur Kutay adındaki tescilli bir kafir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hakarette bulundu. Devletimizin büyüklerine sesleniyorum. Allah için şühedanın kanlarıyla sulanmış, sahabelerin mübarek elleriyle futuhata sebep olmuş, imanla yoğrulmuş bu cennet vatanımızda Allah'a ve Resulüne hakaretin suç sayılacağı anayasa tasarısını ne zaman çıkartacaksınız? Kardeşlerim, Allah için gayret edelim. Allah ve Resulüne hakaretin suç sayılacağı bir yasa tasarısının çıkartılması için elimizden gelen propagandayı yapalım kardeşlerim. Bu konuda Allah ve Resulünü bu şekilde müdafaa edebiliriz. Bunun için internet ve sosyal medyayı aktif kullanalım ve sesimizi duyacakları güne kadar da susmayalım kardeşlerim.